Doğu Afrika ülkesi Tanzanya'da şiddetli yağışların yol açtığı sel felaketinde elli sekiz, Kenya'da ise on üç kişi hayatını kaybetti. Yağış sezonunun başladığı Tanzanya'da hükümet tarafından yapılan açıklamaya göre bir ve on üç Nisan tarihleri arasında on bölgede meydana gelen selde en az elli sekiz kişi hayatını kaybetti. Ülkenin kuzeyinde Arusha bölgesine devam eden şiddetli yağışlarda evlerin sular altında kalması ve hasar görmesi nedeniyle en az bin kişinin evsiz kaldığı belirtildi. Uluslararası Kızılay Kızılhaç Dernekleri Federasyonu tarafından yapılan açıklamada ise yağış sezonunda toplam on binden fazla ailenin yerinden edildiği ve sekiz binden fazla evin ise hasar gördüğü kaydedildi. Birleşmiş Milletler İnsani İşler Koordinasyon Ofisi, Kenya'da yaşanan selde ise on üç kişinin öldüğünü, on beş bin kişinin de evsiz kaldığını duyurdu. Kenya'nın başkenti Nairobi'de on beş Mart'ta başlayan yağışlarda en az on bir kişinin hayatını kaybettiği sekiz Nisan'da ise Muranga bölgesinde yağmur suyu toplama alanında biri çocuk, iki kişinin boğularak öldüğü kaydedildi. Kenya'nın doğusundaki Kitui bölgesinde de bir kişinin kayıp olduğu bildirildi. Mart ayının son haftası başlayan yağış sezonunda nehirlerdeki su seviyelerinin yükseldiği, sel sonucu altyapıda hasar meydana geldiği, hayvanların ise telef olduğu ve karayollarının kapandığı belirtilen Birleşmiş Milletler açıklamasında ülkenin kuzey, orta, batı ve doğu bölgelerinin riskli olduğu kaydedildi. Kenya Kızılhaç'ı tarafından yapılan açıklamada ise şiddetli yağışlardan on altı bölgede on yedi bin dört yüz kırk beş evin etkilendiği belirtildi. Yağış miktarının bu ay sonuna doğru zirveye ulaşması tahmin ediliyor.